Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video izleyeceğiz. Jester'ın videolarına tepki yapmamı çok sevdiğiniz için ben de bugün sizlerle birlikte Jester'ın videosuna bir tepki yapalım dedim. Hangi videosu mu? Evet, çok güzel bir video. SCP 096 biliyorsunuz uzun süredir peşindeyiz. SCP-096'nın evini bulmuşlar. Drone'la çekmişler arkadaşlar. Bakalım neler yaşamışlar. Birbirinden güzel bir macera yaşamışlar. Birlikte seyredeceğiz ve güzel vakit geçireceğiz. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar, geçen videomuzu seyredenler görmüştür. Siren Head'in sonunu gelmesi için ekibi kurduk. Ekipte acayip kişiler var. Hepsini tanıyorsunuz. O videonun daha hızlı gelmesini istiyorsanız şimdi hemen gidiyorsunuz, like ve yorum atıyorsunuz. Like'lar ve yorumlar hızlıca gelirse arkadaşlar ekip videosu en kısa sürede gelecek. Hadi şimdi herkes like'a ve yoruma hücum etsin. Biliyorsunuz ki her like ve her yorum Siren Head'e atılmış bir tokattır. Şimdi arkadaşlar daha fazla sizi bekletmeden şu SCP 096 yani utangaç adamın. Bunun ismi de utangaç adammış. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Utangaç adamın evine gittikleri videoyu birlikte seyredelim. Ben yine kulaklıklarımı taktım. Bu kulaklıkları taktığımda kendimi böyle helikopter pilotu gibi hissediyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar kulaklıkları taktık ve videoya geçiyoruz. Ben başlatıyorum. Hadi bismillah diyelim, başlayalım. Evet, Jester bu sefer arabanın içerisinde dış mekan çekim yapmışlar arkadaşlar. Bakın drone'la arkadaşlar görüyor musunuz? Utangaç adama bakın. Geçen mezarlıkta görmüştük bunu. Hatta bana telefon etmişti. Daha doğrusu mesaj atmıştı. Beni çağırmıştı. Şimdi de onu evinde görüyorlar. Evet, Jester'la evet yola çıktılar arkadaşlar. Arkadaşıyla birlikte arabası da gayet güzelmiş. Beğendim. O drone videosu güzel arkadaşlar. Yakında eğer çok ciddi bir like gelirse arkadaşlar ve kanalımız hızlıca büyürse biz de belki drone videoları çekebiliriz. Bu tabi sizin elinizde. Seyyah tayfa ne kadar hızlı güçlenirse o kadar hızlı daha kaliteli videolar gelecek. Onun için herkese abone yapmaya çalışın. Videolarımızı paylaşın ve videoları izleyin arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Evet, neyse Jester konuşuyor şu an. Utangaç adamın evine gidiyorlar arkadaşlar. İşte arkadaşlar geldiler galiba. Yalnız gittikleri mekan çok enteresan bir mekan arkadaşlar. Korkunç, biraz korkunç bir mekan. Arkadaşlar yanlarında et götürmüşler. Görüyorsunuz arkadaşın elinde et var. Niye? Çünkü utangaç adamın ete karşı bir koku algısı var arkadaşlar. Onunla tuzağa çekmeye çalışacaklar. Aynı zamanda drone ile görüntülemeye çalışacaklar. Bakalım neler olacak. Jester'ın yine aklında değişik fikirler var biliyorsunuz. Umarım arkadaşını yem etmez. Bu sefer daha kaliteli iş yaparlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar efsane bir macera bizi bekliyor. Bakalım neler yaşayacaklar. Ben de sizin kadar, en az sizin kadar merak ediyorum. Galiba mekana geldiler. İşte geldiler. Arkadaşlar utangaç adam SCP-096'nın evine geldiler. Drone'la çekecekler. Arkadaşlar drone'lu videolar efsane oluyor. Umarım biz de kısa sürede kitlemizi büyütürüz. Ailemizi çok büyütürüz ve biz de drone'lu videolara geçeriz. Şuradan içeri gireceksin diyor. Abi vallahi dışarısı çok ürkütücü. Şu eve baksana. Bu ne lan? Ne zamandan beri terk edilmiş burası acaba? Arabayı da park etti. Bence arabayı doğru bir yere park et. Eğer bir şey olursa kaçın gidin yani. Arkadaşlar ve drone'la şimdi bir uçuş yapacaklar.
Ve uçuş esnasında bakalım neler görecekler. Drone'u açtı arkadaşlar. Ben de biraz gerginleştim. Güzel bir video olacak. Macera dolu bir video olacak. Keşke buraya gece gitselerdi. Gerçi dronların gece görüşü var mı bilmiyorum. Yani ışık olayı olmadığı için arkadaşlar büyük bir problem çekerlerdi. O yüzden gündüz geldiler. Zaten arkadaşlar videonun girişinde gördük. Utangaç adamı görüyorlar. Bakalım ne olacak. Hadi artık başlat. Arabanın içerisine girdiler arkadaşlar. Sadece çalıştırdılar. Arabanın içerisine girdiler. Evet. Drone'umuz şu an çalıştı. Kamera da gayet iyi gösteriyor. Evet, başlatıyorlar arkadaşlar. Evet, drone kalktı şu an. Ne olacak bilmiyorum ama Jester bayağı bir uğraşıyor şu an. Ha, bir tane de kamera karşılarına koydular arkadaşlar. Kendilerini de görüntülemek istiyorlar. İyi olur aslında. Arabanın etrafında eğer gelirse utangaç adam SCP 096 en azından görmüş olur. Şimdi arkadaşlar ev bayağı geniş bir tarlanın içerisinde. Yalnız ev atıl durumda. Berbat durumda arkadaşlar. Bakın şu an kendisini gösteriyor. El sallıyorlar falan. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Sizin dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama gelirken araba beyazdı. Şimdi bir anda siyaha döndü. Niye acaba? Orayı anlamadım. Dikkat ettiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış da görmüş olabilirim. Şimdi müzik değiştiğine göre biliyorsunuz Jester'ın müzikleri değiştiğinde gerilim artıyor. Evet, aramaya başladılar. Bence keşke içeri gitselerdi ya. Böyle drone, ama drone daha zevkli oluyor arkadaşlar. O da bir gerçek. Drone yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başladı ve heyecan da arttı. Bakalım görecekler mi? Şu an tamamen odaklandım arkadaşlar. Arabadan bayağı uzaklaşmış drone. Evet, aşağı iniyor. Arkadaşlar drone gerçekten efsane çekimler alıyor. Mutlaka biz de deneyelim. Ama önce kanalımızdaki seyyah tayfanın daha da güçlü olması lazım. Oo, bayağı aşağı indi, bayağı aşağı indi. Ne var lan burada? Atıl bir yer ya. Arkadaşlar atmışlar, depo gibi kullanmışlar. Bir karavan var. Sol tarafta bir şey var diyor ama. Olay yeri inceleme gibiler ha. Yani gelmişler orada arabanın içerisinde inceliyorlar. Burada bir şey görünmüyor. Burada bir şey görünmüyor. Bilmiyorum. Siz görüyor musunuz? Detayları iyi inceleyin arkadaşlar. Görürseniz yorumlara yazın. Bence biraz daha ilerideki şu yıkık dökük evin içerisinde olabilir. Ki zaten giriş videosunda onu göstermişlerdi. Burada da bir şey görünmüyor. Nereden çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Şu an görünmüyor arkadaşlar, bakalım. Evet, yaklaştı. Gerilim artıyor. Bakın müziğe dikkat edin. Müziğe burada çok dikkat edin arkadaşlar. Şu evin içerisinden mi çıkacak acaba? Drone oranın içine mi girecek yoksa? Abi drone da yakalayabilir ha. Çok da fazla yaklaşmaması lazım. Drone'u tutup parçalayabilir. Bakalım ne diyecek bakalım. Jester'la arkadaşı bayağı keyfi yerinde çünkü daha hala karşılarına çıkmadı. Ama birazdan direkt yani utangaç adam çıktığında bakalım aynı keyifleri olacak mı? Buranın içerisine mi girecek? Abi buranın içerisine girerse gerçekten drone efsane bir drone olacak. Ki oranın içerisine girerse mutlaka orada takılı kalır. Oradan çıkması çok zor olur. Şuradan içeri girip bakacak. Yapma. Hadi canım sen de. O kadar iyi drone kullanabiliyor musun sen? Hadi bakalım yaklaş. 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 Abi bir anda çıkıyormuş böyle var ya. Şu an yok ama var ya bir anda çıksa yakalar yani. Ki utangaç adam yani SCP utangaç adam yani SCP 096 da bayağı hızlı arkadaşlar, öyle hantal göründüğüne bakmayın. Yeri geldiğinde var ya böyle çok hızlanabiliyor yani. Ayaklar kollar falan zaten uzun. Geçen videoda gördünüz mezarlık videosunda neler yaşadık. Etrafa bakıyorlar. Etraf temiz görünüyor. Şu an bir şey yok arkadaşlar. Ama o videonun girişinde koymuşlardı. O zaman Görmüşler. Ya da başka bir zaman mı gördüler acaba? Şu ana kadar bir şey yok arkadaşlar.
Like an actual train.
Yaklaştı, yaklaştı, Şu fabrika ne acaba ya? O fabrikada ne üretiliyor acaba? Orayı da merak ettim şimdi. Acaba fabrikanın içerisinde mi?
An opening.
Abi yaklaşmayın şuraya, durun. Güzelim drone gidecek. Gören var mı arkadaşlar?
Like right here, look, I want to get closer, bro.
Şurada ağaçların arası çok kötü.
I want to close know where
Yani oraya bir girse drone kesin takılır. Onu söyleyeyim, kesin takılır.
getting in there?
Yaklaşmaması lazım. Abi bu kadar derinlemesine inme.
I'm really close to the ground right now. I need to underneath.
Şundan ne lan? Arkadaşlar bu nasıl bir yer ya?
It thinks it's -0.2 meters, so it thinks
Bu yıkılmış mı yoksa yan mı devrilmiş? Böyle kaydı kayacak ha. Şurada bir şey hareket ediyor. Abi şurada bir şey hareket ediyor sanki.
I'm trying to, like, make sure we don't run it.
Bir dakika. Biraz daha yaklaşsın. Bir saniye bakın. Dikkatli bakın arkadaşlar. Dikkatlice bakın. İçeri girdi girdi gir, biraz daha gir. Sağ tarafa gir diyor.
Yeah.
Ama orada eğer girersen oraya nasıl çıkacaksın?
I don't see anything.
Bir dakika. Bir şeyler gördüm diyor. Bir şeyler gördüm diyor. Kesin oranın arkasında bir şey var arkadaşlar.
It'd be very creepy right now. It seems like anywhere.
Kesin. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Birazdan göreceğiz.
Here.
Abi yere çok yakın. Hah, neyse şu an en azından drone'u yakalama ihtimali kalktı ortadan.
Yeah. Okay, so have you been?
Orada bir şey göremediler. Ben o kapının arkasında sanki bir şey fark ettim ama göremediklerine göre demek ki yokmuş arkadaşlar.
Let's scan around. I'm trying to. Oh, there's a cord there.
Şimdi de üstü açık olan bir alan var. Oraya bakacaklar. Burası arkadaşlar hayvan ahırı mı ne bu, anlamadım.
Do you think he's here? This is a big spot, guys. This is a really big spot.
Nasıl bir yer? Yani yan tarafı tarla falan da burası atıl bir şekilde korkunç diyor. Çok korkunç.
You could see you know, to get like
Ahır gibi bir şey ya burası. Bak şuradan aşağı inen bir şey var arkadaşlar. Oranın içerisine girilebiliyor. Böyle mahzen gibi bir yer mi yapmışlar acaba? Ulan orada yaşamasın. Karanlığı seviyor zaten kendisi.
Guys, I'm stressed now.
Bir şey gördü orada.
I feel like this is exactly what happened last time.
Bak Jester bir şey gördü ama keyfi yerinde.
I run into here.
Arkadaşlar orada gördünüz mü? 54-39 yazıyor. Aha! Aha! Ne yapıyor lan o?
Let me get what? That bro, he's eating something.
Abi eti koydukları yer. Tamam. Şimdi anladım.
No, that's so creepy. He's actually here.
Abi eti yiyor bak.
Bro, it's broad daylight.
Aha.
Dude, that was so lucky.
Yalnız bakın. Bu utangaç adam kameraları hiç sevmiyor ona göre.
That's so creepy.
Göremiyor galiba.
Okay, what? Oh.
Zaten demiştik kör olduğu belli olmayan bir yaratık arkadaşlar. Bak geliyor, bak geliyor. Yalnız gelirse var ya ikinizi birden o arabanın içerisinde haşat eder.
I'm like so bad.
Arkadaşlar çok garip ya.
He's going towards me. Let's test it. Let me go
Çok da zayıf bir şey. Şimdi bakalım drone'u görebilecek mi?
Let me test it.
Ki drone kamera arkadaşlar. Kamera olduğu için kameralara karşı da çok agresif olabiliyor.
Here, it must be like Let me go get actually turn.
Şimdi Jester'ın başına kötü şeyler yapabilir.
I'm like kind of worried.
Ne yapıyorsunuz abi siz? Ne yapıyorsunuz? Gözden kaybetmeyin. Hah, aşağıda arkadaşlar, aşağıda. Bak etrafını arıyor.
Oh, he is looking! He is looking!
Eğer görürse var ya ikinizi birden yer orada, yer. Eti yediği gibi kıtır kıtır yer. Arabaya doğru geliyor.
Okay, let me get up higher.
Abi motoru çalıştır, motoru çalıştır, motoru çalıştır.
This is legit.
Bir saniye.
Holy crap, he's actually here this time.
Orası yok yok, araba değil arkadaşlar. Araba orada değil.
Okay, well, where I need to reposition.
Nerede araba? Arka taraflarında mı kaldı acaba?
I need to go this way because this is the only place I remember.
There's a cord there.
Biraz yüksel, yüksel görelim. Dön bakalım, dön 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 dön.
Let me turn around so that we can like have a good picture and
Ha, araba bak arkadaşlar, sol tarafta araba.
Dude, look at him, dude.
Tamam. En azından kaçma imkanları var.
No, he doesn't know that we're here.
Bakalım ne yapıyor lan bu?
Obviously. He just knows that the drone's here.
Arkadaşlar utangaç adamın evini bulduk.
I'm just trying not to run into his vehicle.
Jester utangaç adamın evini buldu. Eğer siz isterseniz ben de utangaç adamın evini bulmaya gideceğim.
Here, maybe we'll get like, let's get in front of him.
Ki zaten bizi davet etti. Mezarlığa davet etti.
Get a really good shot.
Gitme dediniz. Çoğunuz abi gitme ne olursun sana bir şey olur dediniz.
Low. Do a little 180.
Ama ben arkadaşlar sizin için göze alacağım. Gidebilirim. Evini de bulmaya gidebilirim. Böyle bir ev var arkadaşlar. Benim bulunduğum yerde de böyle bir ev var.
That is so weird, dude.
Belki de orada yaşıyor olabilir. Gidip denemek lazım.
Okay, wait, where are we now?
Bak çok yaklaştılar.
I want to make sure we're... Oh, I think he just
Var ya, elini atsa drone'u yakalar. Çok tehlikeli bir iş yapıyorlar. Bir dakika, arabaya doğru mu gidiyor? Abi karavanın ilerisinde araba var. Dur yapmayın. Beyler yapmayın. Çok yaklaştı.
Literally...
Arkada.
Yo.
Geliyor lan. Şşş.
Okay, wait, wait, wait.
Abi geliyor. Nasıl rahatlar ya?
Is he coming towards the car?
Arabaya geliyor. Jester kaçsanıza.
It's...
Abi görüntü bozuluyor.
What's going on?
Aha görüntü gitti.
Bro, it's not working.
Görüntü gitti. Nereye gitti?
Dude, I literally can't even see him right now.
Çalıştır şu arabayı, çalıştır.
I just saw him. Where? Where is...
Arkadaşlar görüntü gitti.
I can't see him, dude.
Görüntü gitti ama
Guys, I'm freaking out right now.
utangaç adam da yok. SCP 096 da yok. Camları kapat, camları açma abi, açma, kapat.
He should be, bro. I'm literally freaking out. Like, how?
Abi her an her yerde çıkabilir. Arkadaşlar bunlar var ya, aklını peynir ekmekle yemiş.
He was walking towards it. We literally saw him on the drone, and now the drone's not working.
Bu kadar cesaretli olunmaz.
Is it working?
Ne oluyor lan?
It's like black.
Kamera çalışmıyor. Bakın drone çalışmıyor. Şu an drone iptal.
It's not working. Where the hell do you think he get freaking gone? Like,
Aha. Aha. Arabanın önünde. Çalıştır şu arabayı. Çalıştır artık.
what the hell? He's literally on the car.
Ya çalıştırsanıza.
How do we get him off? What are we gonna do? Oh my god. Really fast.
Önünde. Önünde.
I don't know, bro. I don't know. I'm gonna stop the brakes, okay?
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Dude, he fell off.
Ezdiler mi yoksa?
What? Where'd he go? Where'd he go?
Oha.
Get out, get out now, get out now. We have to find out.
Utangaç adamı ezdiler ya. Ne oldu lan? Nerede? Hani? Nereye gitti?
I don't know, maybe like...
Abi nereye gitti? Abi arabaya binin. Bırakmayın arabayı. Kayboldu. Drone gitti. Direkt kayıp yani. Çok değişik şeyler oldu.
Guys, I am freaking out. We actually worked. We found out and he jumped onto the car.
Arkadaşlar gördünüz. Ben şu an şoktayım.
A little sketchy.
Evine gittiler.
And then he my God.
Neler yaşadılar gördünüz.
Bro, I was right. You should have seen him fly off the car.
Olan drone oldu. Ben en çok üzüldüğüm taraf drone tarafı oldu arkadaşlar.
I was like, it was awful.
Üstünden geçtiler. Utangaç adamın üstünden geçtiler. SCP-096'nın şu an ölmesi lazım. Ama ölmemiştir.
He was there. That was
Eğer aynı tarz bir macera yaşamamı istiyorsanız mutlaka yorumlara abanın arkadaşlar. Efsane bir yorum ve like gelirse mutlaka ben de bu tarz bir yer var arkadaşlar. Böyle terk edilmiş bir yer, ben de gideceğim. Bakalım orada var mı? Biz drone ile çekebilir miyiz? Şu an için çekemeyiz. Şöyle bir drone'um yok ama inşallah ileride büyük bir aile olduğumuzda ben de drone alacağım.
Eğer gidersek muhtemelen 2-3 kamera götüreceğim. Ben de yakından çekim yapacağım. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Yarınki videoyu sakın kaçırmayın. Bakalım neler olacak. Ekip videosunun gelmesini istiyorsanız biliyorsunuz her tokat pardon her like ve yorum birer tokattı Siren Head'e. Ekip videosunun daha hızlı gelmesini istiyorsanız videolardaki like'ları uçurun. Eski videolara da gidin. Onları tekrardan seyredin. Ve like atmadıysanız, yorum atmadıysanız tekrardan atın. Şu ekip videosu artık gelsin. Siren Head'den kurtulalım. Hepinizi seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.